Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün serimizin 16. bölümü, yani final bölümündeyiz. Hero'da herhangi bir değişiklik yapmadım. Aynı Hero'yu aldım. Tower'larda iki tane tower değiştirdim. Bir tanesi DLC'nin tower'ı. Diğeri de yeni açılan büyücü tower'ı. Bu bölüm bunlarla oynayacağız. Özelliklerine falan bölümde bakarız. Bu bölümde savunmamız gereken iki farklı alan var. Yalnız bu bölümün iki katmanı var. Yani önce burayı oynayacağız. Bir 8. ya da 10. wave'de falan burayı kırıp içeri giriyoruz. Daha sonra orada tekrar başlayacağız. Şimdi öncelikle burası için şuraya bir askeriye, şuraya şu yeni tower'dan. Bu arada bayağı güçlü, hızlı vuruyor ve yüksekte vuruyor yani. Şuraya bir okçu. Burada da şuraya askeriye, buraya okçu yapabiliriz.
Bow and blade.
Aynen. Daha sonra buralara büyücü falan yaptırırız. Şimdilik bu şekilde başlayalım. İlk önce geliştirmek istediğim şu tower'lar. Bunlar bayağı pahalı. O yüzden direkt geliştirip aradan çıkartayım. 18'e 18 vuruyor ama çok hızlı vuruyor. Şu özelliği direkt kullanabilirim. Hero'yu da birazcık öne çekelim hatta. Şunları da öne çekelim. Bunların yerlerini ayarlamadık.
Swift as a coursing river, slow.
Şu şekil. Daha sonra yaptıracağım şey şunların golemini çıkartmak. Yani bu askerler şu an çok zayıf olduğu için acil bir golem çıkartmamız lazım. O yüzden ilk önce bunları geliştireceğim. Şimdi aşağıdan mı gelecekler? Okey. Special olarak da burada Veznan var. Buna tıkladığımız zaman şu şekilde, hop oraya mı attı? Neyse fark etmez. Hero'yu da aşağı çekelim. Çok yüksek damage vuran bir lazer atıyor. Özelliği şuraya kullanabilirim. Ay orası yok oldu şu an. Tamamen paramparça oldular. Bütün özellikler üst üste geldi. Şunun %75 fazla vurduran damage'i. Şunun özelliği. Gerçi bu çok vurmuyor şu an. 4'e 4 vuruyor da. Bunu birazcık arttıralım ya. 9 bari vursun. Direkt şu özelliği kullanacağım. Çünkü range ataklar geliyor. Bu range ataklar çok tehlikeli ya. Direkt şunları şu şekilde öldürebilir miyim? Aha ölüyorlar. Ay. Oğlum 3 canı kaldı lan. Yine aşağıdan gelecek. O yüzden yatırımımızı aşağı yapacağız. Öncelikle şunun dediğim gibi golemini çıkartmaya çalışıyorum. Şu özelliği şunlara kullansam ölür mü bunlar? Yok, ölmeyecekler. Yine çok az canları kalacak. Yeni düşmanımız var. Bunun bir olayı yok. Bunun içinden sürekli belirli aralıklarla asker çıkıyor. Çok fazla sıkıntılı askerler de çıkmıyor yani, o yüzden rahat bir şekilde alabiliriz. 250 gold paramız var. Aynen. İlk önce şu golemi bir çıkartayım. Aynı şekilde bunun da golemini çıkartacağım. Yani golemler çok iş yapıyor. Birazcık daha geriye çekelim de şunun erimine sokabilirsek. Tamam. Şunu direkt katlederiz. Bir sonraki dalgaya da gönderebiliriz. Aşağıdan atlılar geliyor. Bunlar büyü damage'ine karşı dayanıklılardı. Tamam, sıkıntı yok. Zaten büyüye vuran bir şeyimiz yok şu anlık. Şu özelliği biraz bekleteyim. Bunlar birleşsin. Şu gelirse buraya. Ondan sonra kullanacağım. Aha. O iyi direkt kurbağaya çevirdi. Tamam. Şu özelliği de kullanayım.
Birazcık daha geç kullansam var ya, şunu isabet ettirmek istiyordum onu da. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya hero buradayken burayı geçirmeyiz. Burası çok sağlam. Yukarıdan yana birazcık sıkıntı olabilir. Şuraya bir büyücü yaptırabilirim. Yani şunlar için. Şu büyücüyü de birazcık arttırayım. Şuraya çekelim. Aşağısı bir şekilde halledilir. Hero'yu da azıcık geriye mi çeksem? Aynen, hero ölecek. Bu hayvan gibi vuruyor. Kaç vuruyor lan bu? 36'ya 54 vuruyormuş. Aşağının askerisini mecburi bir şekilde geliştirmem lazım. Sen yine mi kurbağaya çevirdin birini? Helal lan Yusuf'i. Yıldırımızı şuraya kullanalım. Bir sonraki dalgaya gönderebiliriz. Sadece bu kaldı. Tamam. Şu an savunmamız bayağı güçlü. Hatta şunu da çıkarırsak bir kat daha sağlam olacak burası. Yukarıdan iki tane sağlam eleman geliyor. Öncelikle onların canını birazcık alacağım. Şunu da kullanayım. Aynen. Hero zaten ölmüş. Çok isabet oldu. İkili askeri aşağıya kullanacağım. Köpekler pat diye geçebilir. Şu cadıyı olabildiğince hızlı yükseltelim. Yani bunun zehir özelliği şunları çok acayip vuruyor. Bakayım. Ay, yok ediyor resmen. Şu özelliği de kullanalım şuraya. İkili askeri de yukarı kullanacağım. Yani aşağıda hero olduğu için aşağısı biraz daha her zaman güçlü. Yukarısı biraz daha çabuk sıkışabilir. O yüzden buranın cadısını birazcık daha hızlı arttırmam lazım. Kullandım Vezan'ın özelliğini. Güzel. Tamam.
So, you wanna play with magic?
Full artı full yaptık cadıyı. Cadının yeri de iyi. Cadıya başka bir geliştirme yapmama gerek yok. İkili askerleri de koyalım. Şu kartallar cadı onlara vuruyorsa hiçbir sıkıntı yapmayacak. Aynen vuruyor. Şimdi aşağı taraf birazcık tehlikeli gibi. Şuranın golemini açmamışız. Önce bir 255 gold olsun. Şuranın golemini açalım. Şunu da geliştirmemişiz gerçi. Hero'yu azıcık öne çekeyim. İkili askeri de şuraya koyayım. Tamam ya, burayı yine bir şekilde tutacağız biz. Tamam, 255 gold oldu. Bundan çıkan askerleri öldürdüğümüz zaman para vermiyor. Yani illa bunu öldürmemiz lazım. Bunu şu şekilde öldürebilir miyiz? Merak ettim. Yok, ölmeyecek. Yarı canını zor aldık. Şunu kullansak. Bunu da yukarı vuracaksın. Ha yok, buraya vurdu. Keşke yukarı vursaydın ama. Şimdi yukarısı birazcık can çekişiyor. Şuraya bir ikili asker koyalım. Yukarıdan yine kuşlar gelecek. Bu dalgayı biraz bekletmek zorundayım. Hemen göndermeyeceğim. Kuşlar için de şöyle bir şey yapmamız lazım. Aynen, şunu bir yükseltelim. Şunun özelliklerini de açalım. Hatta bunun özelliklerini fulllememiz lazım. 48'e 72 vuracak. 5 tane ok. Yani bu çok OP bir özellik. Her yerde kullanırım. Tamam, çok iyi. Aşağıdan golem geliyor. Ama cadı golemi halleder. O yüzden çok bir sıkıntı yapacağını zannetmiyorum. Bu özelliği bunlara kullanabilirim. Ama gerek de yok ya. Kalsın. Şu özelliği artıralım. Zaten bunları katledecekler. Aşağı tarafa kullanabilirim. Şunları birazcık oyalayayım. Birkaç saniye. Şunu da tam şuraya kullanayım. En azından bir tanesi bari ölsün. Ah be, şuna da isabet etseydi o. Şunu kullanalım. Vezna'nın özelliğini de kullandım, gitti. Tamam. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. 7. dalgaya kadar geldik. Biraz daha dayandıktan sonra içeri gireceğiz. Sanırım bu son dalga. Olmayabilir ama emin değilim. Askerlerimiz katlettiler şurada ya. Şunları bir öldüreyim. Şu özellikle olsun. Bakayım, şu kuşları atarım. 2-3 tane golem aynı anda gelmesi biraz sıkıntı yapabilir. Şu ölsün, şunu kullanacağım. Yok, buna kullanabilir çünkü. Aynen şöyle yapalım.
Tamam. Şu özelliği aşağıya atacağım. Şu kuşları atacaktım ama niye aşağıya attım bilmiyorum. Neyse o kuş ölür. Bunların şu özelliğini açmama gerek var mı acaba? Yok ya, açmayacağım. Şunu fullleyelim. Şunları fullleyelim. Aa, şu güçsüz kaldı bak. Aslında şunu tek atma özelliğini de açabilirim bu arada. Öyle bir şey yapabiliriz. Aynen. Oğlum sen niye ölmüyorsun? Çünkü seni öldürebilecek bir şey yok. Bak şu cadının elimden çıkmaması lazım onun. Olabilir. Aha. Öldü. Tamam. Çok güzel. Veznan kurtardı bizi. Şu bir tek atsa buna var ya. Gerçi bunu atmasın. Şu arkadakilerden birini atsın. İki askeri de şunların önüne koyayım. Aşağı taraf birazcık can çekişiyor gibi. Şu özelliği hemen aşağıya kullanacağım. Aşağının askerlerini bir artık daha güçlendirelim.
Ours is your last breath.
Aşağının askerleri güçsüz kalmış. Bunu da arttırabilirim aslında. Aynen. Full seviyesine getirelim. Ha, şu kurtçukları falan da kullanabiliriz. Bunların özelliklerini söylemedim bu arada. Onları söylemeyi unuttum. Onları söyleyeceğim birazdan. Önce şu dalgayı bir atlatalım. Tamam. Aşağıya kullanayım bunu. Hatta aşağıya da... Aha! Ay! İşte bu kurt Kingdom Rush Frontiers'ın 3. bölümündeki o yeraltı kurtu. Yani onu çağırıyor. Ya da kendisi o. Emin değilim. Heh, son dalgaya geldik. Bunu öldürdüğümüz zaman içeri gireceğiz. Şunu ölsün. Şunu kullanayım direkt. Özelliklerimi falan da bunu atabilirim. Tamamdır. Şimdi Veznan orayı lazerleyecek. Aynen. Güzel. Buraya kadar oynadım. İçeriye de girdim ama içeriği oynamadım. Şimdi birlikte oynayacağız. Kral Daniels götü göbeğe salmış kral olunca. Tamam, burada da yine Vezna'nın aynı gücü duruyor. Yine savunmamız gereken iki alan var. Düşmanlar buradan, buradan, buradan gelecek. O yüzden mecbur iki alanı çok sağlam savunmamız lazım. Burası için öncelikle şuraya bir askeriye yapalım.
Bow and blade, swift as a coursing river.
Şu askeriyeyi şu şekil çekelim. Daha sonra şuraya bir askeriye.
Too slow.
Aslında askeriyeyi buraya yapıp... Dur bakayım, şöyle yapalım. Askeriyeyi buraya yapalım. Buraya bunu yapalım.
Bow and blade.
Güzel. Buraya ve buraya mı ya da buraya mı yapsam? Aynen, buraya ve buraya da okçu yaptıracağız. Buraya da yine kurtçuk yaptıracağız. Tamam. Başka ne yaptırabiliriz? Ha, büyü. Büyü önemli. Şuraya bir cadı. Ve şuraya da bir cadı yaptıracağız. Tamam. Şu an düzenimiz 10 numara. Bir sonraki dalgayı gönderelim. Askerlerin yerlerini belirleyelim.
Swift as a coursing river.
Öncelikle Hero'yu şuraya koyacağız. Şu veznan özelliğini de şuraya kullanalım. Ya oraya değil. Neyse, sıkıntı yok. Şu ortalık çok sağlam olacak bir kere. Şu sağ taraftan birazcık daha fazla korkuyorum ve kuşlardan. Yani kuş gelirse sıkıntı yaşayabiliriz. Bayağı kalabalık geleceklerdir. O zaman şöyle yapacağım. Bak oğlum, siz ne ara patladınız geçiyorsunuz ya. Tabi buraya bir yatırım yapmadık ki.
Too slow.
Şunları bir güçlendirelim ilk öncelikle.
Ours is your last sky.
İlk önce güçlendirmemiz gereken askerler.
Our rage is eternal.
Askerlerin aşırı derecede sağlam durması lazım.
Ours is your sky will turn dark.
O yüzden askerlerin bütün özelliklerini fullledik. Tamam. İkinci olarak şu özelliği şuraya bir kullanayım.
Tamam, askerler burada sağlam durduğu için bunları geçirmez artık kolay kolay. Şu askeriyi de birazcık öne çekeyim. Tam şu ortada olsunlar. Ay. Bak bu da arada şöyle bir şey yapıyor. Bunları etkisiz hale getiriyor ve 125 golda düzeltebiliyoruz. Ama bir süre beklediğimiz zaman kendinden düzeliyor zaten. O yüzden ben 125 gold verip düzeltmeyeceğim bunları. Ha, çok sıkışırsam düzeltirim de. Şimdilik gerek yok 125 gold vermeye. Tamam. Şimdi 370 gold paramız var. İlk öncelikle yine yukarıya vurmak için bir şeyler yaptıracağım. Ama dur. Ay, şu cadıyı geliştirmem lazım. Şu cadıyı bir geliştireyim. Öncelikle şuna olabildiğince çok hasar versin. Kuşlar da geliyor. 10. dalgada mıyız? Tamam. Şu özelliği kullanabilirim. Nereye ateş edecek? Bu kuşa ateş edecek şu an. Bakayım şu kuşlar tehlike yapacak mı diye bekliyorum. Ama yok. Tamam. Okçularımız çok güçlü olduğu için rahat bir şekilde alabiliyoruz. Okey. Şu özelliği şuraya kullanabilirim. Tamam, burada da okçu var iki tane. Yani buradan geçen herhangi bir kuşu bunlar geçirmez. Ha, şuradan sivrilirse o zaman müdahale edeceğim. İki askeri de buraya koyalım. Özellikle tam şunun üstüne kullanacağım. Cadıyı geliştireceğim. Her zamanki gibi. Cadının özelliklerini de fullleyebilirim ama biraz bekleyeyim. Şurada bayağı bir kartal var. O kartalların ölmesi lazım. Şu özelliği de kullanacağım. Ay, ona değil de daha çok canlı olan birine vursaydın ya. Bir iki asker daha, tamam. O kartallar geçemez. 443 gold paramız birikti. Şimdi senin büyüye karşı direncin var. O yüzden şuraya çok acil bir golem çıkartabiliriz. Buraya çıkarttığımız golemi de buraya çekeriz. Şunları da birazcık şu sol tarafa doğru çekeceğim. Şu anlık herhangi bir sıkıntımız yok. Şu yukarısı birazcık daha zayıf oldu ama yukarıdan buradan geldiği kadar fazla asker gelmeyecek muhtemelen. O yüzden çok fazla sıkıntı yapacağını düşünmüyorum. Yine de bir gözüm yukarıda. Healer falan geldi yukarıdan ama. Yani ama şöyle bir avantajımız var. Şu cadıyı şu özelliğini açarsak ki açacağım. Şöyle yukarı çekebilirim ihtiyaç halinde. O yüzden çok bir sıkıntı yok. Şu özelliği de yukarıya kullanalım. Cadı bunları katlediyor burada ya. Şu özelliği şimdi değil, şimdi kullanacağım. Güzel. Çok güzel, tamam. Yine bir tane savaş vagonu gelecek. 15 tane de kartal gelecek. Biraz bekleteceğim. Yani şunların canı iyice azalsın. 539 gold para var. Golemi çıkarttık mı? Çıkarmadık. Şuraya golemi çıkartalım. Yani golem de yukarıya vurduğu için işimize yarar. Şu özelliği direkt şuraya kullanayım ya. Aynen. Çürümesin. Yine paramız var. Şimdi bu parayla da şurayı geliştirelim. Yani burayı niye geliştireceğim? Buraya çıkarttığımız golemi hem aşağı hem yukarı kullanabileceğiz. Yani iki tarafa da yatırım yapmış oluyoruz aynı zamanda. Şu özelliği de kullanayım bir. Buradan 3 tane kuş gelecek ama bu normal kartal değil. Tamam. Şunların gücünü arttırabilirim. Aynen. Ne kadar çok vururlarsa o kadar iyi. Şunu da arttırabilirim aslında da. Öncelikle şuranın golemini çıkarıp aşağıya çekmek istiyorum. Yani şunu çıkartıp şuraya çekeceğim. Böylelikle burası çok sağlam olacak. Şu özelliği tam şuraya kullanabiliriz. Gönderdim bir sonraki dalgayı. İki askeri de şimdilik tutacağım.
Ay şu cadı da var değil mi? Bak bu cadıyı da tam ortaya çekebiliyoruz. Bu ortası acayip sağlam oldu bu arada. Buradan da geliyorlar. Tamam, bunlar çok sıkıntı yapmayacak. Yani şu okçuların özel gücü. Bakayım fullemiş miyim? Fullemişim. Bunları bayağı bir alır. Ay yok ediyor şu an. Okey. O zaman ikili askerleri ortaya koyabilirim. Bezna'nın özelliğini kullanalım. Çok güzel yere kullandı. Direkt gönderdim bir sonraki dalgayı. Bayağı bir para birikti. Golemi açmamışız artık. Şunu bir açalım. Şuraya da çekelim. Yani yukarıya çekmeyeceğim. Bir gözüm yukarıda olsun. Daha çok dediğim gibi aşağıdan geldikleri için aşağıyı çeklememiz lazım. Daha sonra şuna geliştirelim. Çok hızlı. Şunun özelliğini de fullleyip tam şuraya çekeceğim. Şunları bir katledeyim. Çok acil. Şunu da kullanayım gerekirse. Aynen, hem healer'lara da vurur. Taş golem geliyor. Taş golem şu an... Oğlum ben seni çekemedim ya. Şuraya geç. Heh. Bir sonraki dalgayı hemen göndermeyeceğim. 18 dalga varmış bu arada. Birazcık bekleteyim. Şu anlık burası acayip sağlam oldu. Yani buradan kolay kolay geçemeyecekler. Bunun özelliklerini fulllemiş miyim? Yok. Şunu bir fullleyeyim öncelikle. 607 gold paramız var. Aslında birazcık toplam damage kasabiliriz. Ha bu arada yeni büyücümüz var. Onu yaptırabilirim bir yere. Evet. Şu büyücüyü bir yaptırayım. Özelliklerine falan da bir bakalım. 340 gold. Çok pahalıymış lan bu da. Özelliklerine bakalım. Bu özellik... Hop. Bakamadık. Neyse birazdan bakarız. Bakayım 15. dalgaya geldik. Watchdog. Tamam, buradan köpekler gelecek. Aslında şunu biraz arttırabilirim burada. Yani köpekler pat diye geçebilir. İkili askerleri falan da yukarı kullanacağım hep. Özelliklerimi falan da yukarı saklayacağım. Zaten burası taş gibi olduğu için herhangi bir şekilde buradan geçemeyecekler. Geçerse buradan 15 tane köpek gelecekmiş. Onlar geçer. Şu özelliği kullanabilirim ama yok, gerek yok ya. Yok ediyoruz. Şu köpeklere bakayım. Tamam, üçerli üçerli geleceklerse bize sıkıntı yapmayacaklar demektir. Şu özelliği şuraya kullanacağım. Ve şunu şuraya kullanacağım. İki askeri de yukarı kullanacağım. Tamam. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Şunun özelliklerini bir okuyamadım. Şu ışınlanma özelliği, yok etme özelliği. Direkt yok ediyor yani düşmanı. Tek atma diyebiliriz. Bu özellik öldürdüğü düşmanı patlatıyor ve etrafına 32 ile 38 arası damage veriyor. Bu da 4. zamanını açıyormuş. Artık neyse. Şimdilik açmayacağım. Birazcık daha parayı bekletmeyi düşünüyorum. Zaten muhtemelen boss gelecek. Boss da Kral Deniz olacak. Şura bayağı kalabalık geliyor ama şu alan hasarını açmamışız. Aslında var ya, önce şunu açabiliriz ya. Bunun tek atma özelliği falan da acayip iş yapıyor. Şu kurt özellikleri de iyi. Ben bunu bir fullleyeyim. Hatta yavaşlatma ne varsa açalım. Şu cadıların kurbağaya çevirme özelliğini falan da deneyebilirim de. Yok ya, şu an zaten aşırı sağlam tutuyoruz. Ben parayı biraz bekleteceğim. Yani eğer boss kuleleri falan yok ediyorsa, ki öyle bir şey olabilir. O zaman kuleleri tekrar inşa etmek için kullanırız. Şu orospu çocuklarını bir yok edelim. Aha bak, Yukarısı az daha geçiyordu. Şu özelliği bir kullanayım. Yukarıya ne yapabilirim? Tamam, bir sonraki dalga yukarıdan gelmeyecek. Zaten son dalga. O yüzden gönderebilirim. Buraya bir şey yaptırmaya, yani herhangi bir yatırım yaptırmama gerek yok. Şimdi çok fazla kuş, köpek falan arda arda gönderirlerse bir ihtimal geçirebiliriz. Onun dışında bu defansı geçebilecek hiçbir şey yok. Vezna'nın özelliğini de direkt kullanayım. Tamam. Hero nerede lan bizim? Ha, Hero buradaymış, tamam. Hero'nun burada olması çok avantaj ya. Burayı zırh gibi tutuyor yani. Bayağı bir kalabalıklaştı. Aslında şu kurtçuk bir tek atsa bu. Şunlara bir tek atsa var ya hepsine birden. Çok güzel olur da. Çok sık aralıklarla kullanmıyor bu özel gücünü. Nereye evrileceksiniz? Siz yukarı gideceksiniz. Tamam. Yukarısı zaten askerler halleder. Hiçbir şey kullanmama gerek kalmadı. Evet. Bakalım neler olacak. Bunlar eskiden arkadaş mıymış lan? Aha. Evcil hayvanını çağırdı. Şaka yapıyorsun. Ay dur bakayım. Seni bir fullleyeyim öncelikle. Hatta şuraya da şunları şöyle çekelim.
You can manage that.
Şuraya da bir acil zehir büyücüsü yapalım. İki askeri şuraya koyayım. Şu özel gücü de kullanacağım şuraya. Yavaşlamıyor da mı lan? Şu zehri acil, şunun biraz canını almamız lazım. Bakayım. 3600 canı var. Bizimkinin 9900 canı var. Tamam, bizimkinin daha çok canı var. Ama sersemliyor sürekli bizimki. Şunları artık suyla mecbur temizleyeceğim. Tamam ya, yarıdan fazla canını aldık. Çok fazla sıkıntı yapacak bir şey değil sanki bize. Güzel. Katlettik resmen. Ama ondan bir tane daha gelebilir. İki askeri de şuraya koyalım yine. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Ha şimdi bunun... Aha bak bir tane daha geldi. Dediğim gibi. O zaman ne yapacağız? Aynen şuraya da çok hızlı bir şekilde zehir büyücüsü yaptıracağız. Buna en fazla zehir vurur. Aynı şekilde şuraya... Ah şundan da yaptırabilirim bak. Bu da çok vurabilir buna. Başka ne yaptırabiliriz? Yine şuraya da büyücü yaptıracağım. Buraya çekebilmek için. Şu özelliğini de fullleyelim. Hop şuraya gel. Bundan başka bir tane daha gelecek mi ya? Bayağı bir geri yattı bizim. Şunu bir öldürmemiz lazım. Bizimkinin canı falan fullenecek mi acaba? Bizimkinin yarı canı gitti. Aha. Oğlum böyle bir güç mü vardı? Ben bunu niye görmedim ya? 2 saattir. Allah'ım yarabbim. Bak Vezna'nın hala gücü var. Şunu birazcık oyalayabilir miyiz? Oyalayamıyoruz da ya. Hadi oğlum. Aşağı taraftan yana sıkıntı var mı? Yok. Bayağı bir paramız birikmiş. Ne varsa açıyorum ya. Özel güçlerin hepsini açtım. Çok aşırı kalabalık geliyorlar. Şunu şöyle kullanmam gerekiyor. İki askeri de şuraya kullanacağım. Şu yumruk özelliğini bir kullanalım. Güzel. Bu yumruk özelliği tek atıyor. Bayağı da fazla vuruyor şuna. Ama çok az canı kaldı. Şunların acil ölmesi lazım. Şunları bir oyalayayım bir şekilde. Hadi oğlum ya. Hero'yu da olabildiğince öne çekeceğim. Artık orada bir işin yok. Yukarıdan yani herhangi bir sıkıntı yok. Şu özelliği şuraya kullanayım. Artık bu son olsun. Yoksa patlarız yani. Aha! Oy, sonmuş. Çok iyi. Bayağı bir terletti ama. Mekaniği bilmediğim için. Oh! Güzel. Kingdom Rush serisinde farklı bir şey. Bizim de boss'umuz olması gerçekten iyi.
Evet, bu şekilde de kralın amına koyacağız. Vay be Kral Deniz. Seninle de çok zamanımız geçti ama çok kilo almışsın. Yapacak bir şey yok. Bakalım neler açıldı. İki tane yeni hero açıldı. Bütün hero'lar açılmadı mı acaba? Sanırım bütün hero'lar açılmıyor. Yine DLC'leri oynadıkça, yani yeni açılan özel bölümleri oynadıkça açılacaklar aynen. Tamam. Bunları tek tek deneriz. Serimizin final bölümünde bu şekilde bitirmiş olduk. Sonraki bölüm neyi oynayacağız? Şimdi burası kaçtı? 16 idi. O zaman 17'yi oynamamız lazım. 17 neresi? Burası. Tamam. Buraya geçeceğiz. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.